Herkese merhaba, Tekno Safari'den yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videoyu birazcık doğayla beraber hazırlayacağız.
Böyle geçer kurguda.
Stüdyo tarafında o size farklı detayları verecek. Ben de kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi yanımda Logitech'in Slim Combo MK470 klavye ve mouse'u var. Klavye ile mouse herkesin her zaman ihtiyacı değil ama ihtiyacınız olduğunda da gerçekten çok önemli bir aksesuar bilgisayar tarafında, tablet tarafında veya televizyon tarafında. Biliyorsunuz artık televizyonlarda dahil bu cihazları birbirine bağlayarak rahatlıkla kullanabiliyoruz. Açıkçası benim için Logitech'in bu Slim Combo MK470 modeli canlı yayın aksesuarım benim bunlar. Canlı yayında kullandığım olmazsa olmazlarım diyebilirim. Neden? Bunun birkaç tane sebebi var. Kablosuz olması evet büyük bir avantaj. Bu kablosuzluk mesafeyi getiriyor. Zaten aslında canlı yayın sırasında bir sürü kablolar, alet, edevat oluyor yanımda. Sade bir şey olması gerekiyor. Bunu kullanıyorum. MK470'i kullanıyorum. Ne faydası var bana? Bilgisayar uzakta duruyor. Benden biraz daha uzakta duruyor. Ve ben eğilip de klavyeden bilgisayarda bir şey yapmaya zorlanıyorum. Dolayısıyla bu alet geldikten sonra açıkçası böyle arkama yaslanarak rahatlıkla canlı yayınlarımı yapabilmeye başladım. Bir de şöyle bir detay var. Canlı yayın sırasında yazışıyorsun da. Hem yayını yaptığın kişilerle yazışıyorsun hem de insanlarla yazışıyorsun. Yorum yazanlarla yazışıyorsun. Takır tukur takır tukur seslerin gelmesi rahatsız edici bir şey. Hem beni de konsantrasyon anlamında rahatsız ediyor. Karşı tarafa yayına giden seslerde de rahatsız ediyor. Bu klavyede bu kadar ses geliyor. Zaten duymuyor yayında kimse. Mouse da aynı şekilde. Şu an basıyorum ama ne kadar size geliyor bilmiyorum. Mouse'da elim ayağım oluyor çünkü yayında yazılar böyle yorumlar hıp hızlı geçiyor. Geriye almak için bu topu kullanıyorum ki işimi çok kolaylaştıran bir şey bu da. Bunlar mouse'larda artık klasik olanlar. Ama bunun bir güzelliği var. 18 ay pil ömrü var bunun. Yani 18 ay boyunca pilini değiştirmiyorsunuz. Pili içinden çıkıyor. Gördüğünüz gibi çok da basit. Klikli bir mekanizma değil, manyetik bir mekanizma yapmışlar. Hep istiyordum ben böyle bir şey. Çünkü onun yönünü ters bulursun, yanlış yaparsın, kırılır çoğu zaman. Burada o sorun yok. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla açıyorum. Kapatıyorum. Şurada da göstereyim yakınında. Koyduk mu bitti. Klavye tarafında da pil var. Onu da çıkartması şöyle çok kolay. Şurada yapayım onu da.
Kaydırdım mı yukarı çıkıyor. Takması da çok basit. Aynen böyle hemen oturtuyorsunuz, takılıyor. Şimdi 36 ay pil ömrü var. İki tane küçük ince pille çalışan bu klavyede. Bunda da aynı şekilde küçük bir tane pil takıyorsunuz. Yani toplam 3 pil kullanıyorsunuz. Bunu 18 ay, bunu 36 ay kullanım ömrü veriyor. 1000 DPI'lik bir hassasiyeti var. Bence bu çok iyi bir hassasiyet. Özellikle böyle hassas iş yaparken, artık home office yapıyoruz. Şu anda ben de evdeyim mesela. İyi bir mouse'a ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu combo paket çok başarılı o anlamda, bizi rahatlatıyor. İş yaparken işimizi kolaylaştırıyor. Zaten artık amaç da işi daha kolay yapabilmek, daha az efor sarf ederek daha kolay işlerimizi çözmek istiyoruz. Bu ekipman da o anlamda gayet güzel. Şimdi birazcık daha detaylara inmek için doğaya dönelim, stüdyoya dönelim. Bakalım Doğa bize bununla ilgili neler anlatacak.
Biz de bunun bir Silent Combo versiyonunu da incelemiştik. Şuraya tıklayarak bu videodan sonra ona da ulaşabilirsiniz. Oldukça iyiydi. Bu biraz daha böyle incelik, hafiflik ve portatiflik odaklı, mobilite odaklı bir ürün. Şu anda bu seti 430 lira bandından satın alabiliyorsunuz. O civarda bulunabiliyor. Baktım ben, bir araştırdım. Grafit renk seçeneği var. Bir de kırık beyaz renk seçeneği var. Bize gelen gördüğünüz gibi kırık beyaz renk seçeneği. Bence oldukça tatlı duruyor ama böyle hani kirlenir mi eder mi gibi bir endişeniz varsa tabii ki grafit renk seçeneğini de değerlendirebilirsiniz. O biraz daha böyle siyaha çalan tatlı bir renk. İki ürünü de kablosuz bir biçimde kullanabiliyorsunuz. İkisi de tek bir USB alıcı üzerinden cihazınıza bağlanıyor. Klavyemizde standart bir Q klavye. 12 tane fonksiyon tuşumuz var. Numerik klavye bölümümüz de var. Dolayısıyla hani böyle yerden kısıp tuşları azaltmamışlar. Gayet ihtiyacınız olan veri girişi için ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü tuşa erişebiliyorsunuz. Tuş kısmının hemen üst kısmında da aslında içeri bir hazne olarak böyle gizlenmiş pil bölmesi var. Piller oraya yerleşik bir halde çıkıyor. Direkt iki ürün de zaten kutusundan pil yerleştirilmiş bir şekilde çıkıyor. Dolayısıyla ürünleri satın aldıktan sonra ekstra pil için bir harcama yapmanıza gerek kalmıyor. Mouse'umuzun üzerinde de klasik bütün mouse'larda alışık olduğumuz üzere bir sağ tıklama ve sol tıklama tuşu var. Ortada da mekanik bir kaydırma tekerleğimiz var. Onun da gene pil haznesini içine gömmüşler ve gördüğünüz gibi böyle mıknatıslı bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani işte klipsi var, kırılır mı falan gibi düşünmenize gerek kalmıyor. Pil haznesinin yanında da bir USB alıcı haznesi olması bence iyi olmuş. Çünkü bazen yerleştirmiyorlar ve işte bu USB alıcıları kaybedebiliyoruz. Bu cihazı da Bluetooth'la kullanamıyorsunuz. Sadece USB alıcıyla birlikte cihazınıza bağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani böyle kaybederseniz kullanılamaz hale geleceği için haznenin yerleştirilmesi çok iyi olmuş. Mouse'umuzun 100 gramlık bir ağırlığı var. Klavyenin de 558 gramlık ağırlığı var. USB alıcı çok merak edenler için 1.8 gramlık bir ağırlık sunuyor.
Hepsini birlikte böyle hani bir yere taşırken falan çantanızda kesinlikle çok ağırlık yapacak ürünler değiller. Bizim zaten ilk kutudan çıkardığımızda ilk dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi bu oldu.
Evet, gördüğünüz gibi aşağı yukarı 600 gramlık bir ekipman bu. 600 gramı çantanızın içine koyabilirsiniz. Benim çanta detayımı gösteririm. Bu normal bilgisayar çantamda bunu taşımıyorum ben. Benim canlı yayın yaptığım sırada kullandığım Rode'un mikseri ve mikrofonların olduğu ayrı bir çantam var. Yayın çantası. Bu o çantada duruyor. Oraya koydum bunu. Mouse'da ikisi orada duruyor. Açtığım zaman zaten tüm ekipman ortaya çıkıyor. Bilgisayarı sadece ayrıca çıkartıp koyuyorum. Böylece iki çantayla full yayına hazır bir hale gelebiliyorum çok kısa sürede. Ve Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden de gerek podcast yayını, gerek işte normal canlı yayınlar hepsini yapabilir durumdayım. O anlamda mobilize olmak çok önemli. Bu ekipman da o anlamda iyi. Ekipmanın handikapı nedir derseniz pil. Pil çok uzun süreli gittiği için yani 18 ay, 36 ay bunun ne zaman dolup ne zaman bittiği kısmı unutabilirsiniz. Onun için çantanıza en azından bir sene sonra falan şey koyun, bir ince pillerden 3 tane atın. Yarı yolda kalmayın çünkü unutacaksınız gerçekten pil kullanıp kullanmadığınızı, bitip bitmediğini. O yüzden önemli. Hakikaten çok güzel yazması, çok keyifli ya.
Ben şimdi bir en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi mouse'un sessizliği oldu. Kesinlikle böyle bir ofis ortamında çalışırken falan ne çalışma arkadaşınızı rahatsız eder ne sizi rahatsız eder. Çok zor duyarsınız. Mouse'u sessiz laboratuvar ortamında falan test ettiklerini söylüyorlar. %90'a kadar sesi azaltılmış. Yani çok zor alıyordur muhtemelen mikrofon. Üzerine de birisi konuşuyor olsa, yani ofis ortamında da birisi odanızda konuşuyor olsa vesaire, kesinlikle bir mouse sesi olup olmadığını anlamazsınız. Şu anda da Mustafa'mız bir mikrofon getirdi ve hemen yeri gelmişken bir ses testini yapalım istedik. Ben şu an tıklayacağım ne kadar duyuldu, ne kadar duyuluyor bakabilmek için. Gördüğünüz gibi neredeyse yani gerçekten çok zor ayırırım ben. Özellikle bir ofis ortamında falan çok zor ayırırım. Bu da aynı şekilde. Klavyede de tuşlarda aynı sessizliğe erişebiliyorsunuz. Klavyedeki tuşların bu arada tepki oranı falan da oldukça iyi. Üzerinde elim böyle çok rahat bir şekilde gezindi ve rahat bir şekilde veri girişi ve böyle haber yazarken falan da ben biraz haşır neşir oldum ürünle. Çok rahatlıkla haberlerimi falan yazabildim. Beni rahatsız eden hiçbir tarafı olmadı. Bu arada mouse'un altında da bir on-off tuşu var. O on-off tuşundan her iki ürünü de kontrol edebiliyorsunuz. Aynı on-off tuşunu mesela klavyeye yerleştirmemişler. Dolayısıyla bunu kapattığınız zaman otomatik olarak klavyeyi de kapatmış oluyorsunuz. Bilgisayarınızla bağlantısını kesmiş oluyorsunuz. Dediğimiz gibi her iki ürün de USB alıcı üzerinden bilgisayara ya da tercih ettiğiniz bir cihaza bağlanıyor.
USB alıcı da 2.4 GHz bandında 10 metreye kadar mesafe sağlıyor. Tabii ki de 10 metreye kadar bilgisayarınıza böyle bağlanmayı tercih etmeyebilirsiniz. Uzun bir mesafe gibi gelebilir ama daha uzaktan bağlanmayı tercih ettiğiniz cihazlarınız da olabilir. Örneğin işte akıllı televizyonunuz ya da evinizdeki televizyon. O zaman mesela işte klavyeyi uzaktan mesela televizyonunuzu kontrol etmek için kullanabilirsiniz. O mesafenin de o zaman tabii ki faydasını göreceksinizdir. Ürünleri bağlayabilmek için cihazlarınıza tabii ki de cihazınızda bir USB girişi olması gerekiyor. USB alıcıyı takabilmeniz için. Onun dışında Windows 10 ve üzeri işletim sistemleriyle uyumlu bir şekilde çalışıyor. Windows 8, Windows 7 ve Surface'la da uyumlu olduğunun altını çizmişler.
İlerleyen bölümlerde size şunu da anlatacağım. Bu da hazır burada duruyor. MK Keys diye Logitech'in diğer bir klavyesi. Onu da anlatacağım. Sırada bekliyor diğer video olarak. Bu arada klavyenin özelliklerinden bahsedelim. Ergonomisi çok başarılı, çok seri. Ben gazeteci olduğum için çok yazı yazıyorum. O anlamda klavyeleri birazcık sert ve haşin kullanıyorum. O yüzden de sıkıntı yaşamadım hiç şimdiye kadar klavyede. Numaratik tarafının olması bir pratiklik. Şunu şöyle gösterelim. Klavyenin bir tarafında numaratiği duruyor. Bir tarafta da normal tuşlar var. Ben Mac'te kullanıyorum ya da iPad'de kullanıyorum mesela. Tuş kombinasyonlarında bir uyumsuzluk yaşamadım. Bütün fonksiyonları tabii ki bazı yerler değişiyor. Windows logosunun olduğu yer bizim Apple'daki logo ile aynı değil ama yerlerini öğreniyorsunuz ve bütün farklı kombinasyon, tuş kombinasyonlarını yapmanıza olanak tanıyor. Gecikmesi yok. Bir de o önemli. Ben çok hızlı yazıyorum mesela. Yazdığın zaman da kafanı kaldırdığında ya da baktığın sırada yazıyorsun. Aynı anda gitmesi lazım. O geç görürsen orada bütün senkronun kayıyor ve yazı yazamıyorsun. Çok zorlanıyor. Onda da bir sıkıntı yaşamadığımı söyleyebilirim rahatlıkla.
Sonuç olarak oldukça hafif, oldukça portatif ve ince bir ürün. Zaten asıl iddiası da incelik ve size yerden tasarruf sağlamak. Olabildiğince küçük alana olabildiğince çok veri girişi yapabileceğiniz tuş sığdırdıklarını iddia etmişler. Bence iddiasını da büyük oranda karşılıyor. Türkiye kurlarında da fiyatının çok yüksek olduğunu söyleyemeyiz. Zaten iyi bir mouse ve klavyeyi ayrı ayrı almaya kalksanız gene böyle 300-400 lira bandına denk geleceksinizdir. Eğer böyle gece çok geç saatlerde falan sürekli bilgisayarınızda yazı yazıyorsanız sizin için bence güzel bir alternatif olabilir. Ya da klavyenizi, mouse'unuzu sürekli yanınızda taşımak istiyorsanız gene güzel bir alternatif olacaktır. Çünkü bilgisayar çantanızda bile çok rahatlıkla böyle koyup taşıyabilirsiniz. Hiçbir şekilde ekstra bir ağırlığa aşırı sebep olmuyor. Mustafa da mesela tez yazıyor.
Yüksek lisans yapar bizim burada çalışan herkes.
Mustafa da mesela bizim tez yazıyor ve çok böyle gamer bir kişilik olduğu için geceleri çok fazla oyun oynuyor ve mekanik klavyesi var. Mesela onunla yazdığım için çok fazla ses çıkıyor ve ev arkadaşlarım rahatsız olabiliyor. Böyle bir şeyim olsa ne kadar güzel olurdu dedi. Dolayısıyla böyle sessiz ortamlarda çalışmaya ihtiyacınız varsa ya da klavye mouse sesiniz kendi kendinizi bile rahatsız ediyorsa, ki bana bazen oluyor, o zaman sizin çok fazla işinizi görecektir. Değerlendirebileceğiniz bir alternatif olabilir.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim düğmesine basmanızı rica ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.